Hoş geldin Musab.
Hoş bulduk.
Bugün ne konuşuyoruz?
Bugün Birgi'yi konuşacağız.
Birgi neresi?
Birgi mütevazı, şirin bir Ege kasabası. Birgi zamanında Batı Anadolu'nun en önemli ilim merkezlerinden birisi olmasına rağmen bugün maalesef pek bilinmiyor. Biz de Birgi'yi bu eski şöhretine kavuşturma adına Hac yolunda karınca misali bir tanıtım yapmak istedik.
Peki Birgi konumu gereği ve kasabanın çoğunlukla medreselerden oluşması nedeniyle Türkiye'nin Oxford'u sayılabilecek bir konumda mıydı Osmanlı döneminde?
1300'lerden beri çok canlı bir vakıf ve medrese kültürü var. Aydınoğulları Beyliği döneminde bu vakıf kültürü başlayacak. Ondan sonra Osmanlı döneminde 16. yüzyılın sonuna kadar yaklaşık 40 civarında medrese olduğu söyleniyor. Başka böyle bir beldede bu kadar fazla medrese yoğunluğu yok. İstanbul, Bursa gibi şehirleri hariç tutuyoruz tabii ki de. Yani buranın nevi şahsına münhasır böyle bir ilim kültürü var.
Osmanlı öncesi dönemde de böyle mi durumu?
Osmanlı öncesi dönemde burada bir başpiskoposluk var. Yani Hristiyan Bizans için de önemli bir yer. Ve Aydınoğulları Beyliği döneminde de burada başpiskoposluk görevini icra etmeye devam ediyor diyebilirim.
Aslında Bizans'tan miras bir ilim şeyi var.
Evet, nedense yani buranın ruhani bir ilim şeyi var, havası var diyebiliriz. Aynen öyle.
Peki Aydınoğulları döneminde ilk medreseler vesaire mi kuruluyor?
Aynen öyle. 1300'lerin başında burası ilk kez bir Türk beyliğinin eline geçecek ve Aydınoğulları Beyliği'nin başkenti olacak. Birgi o dönemde bir beyliğin merkezi diyebiliriz yani. Aydınoğlu Mehmet Bey burada ilk kez bir medrese kuracak ve onun başlattığı yol 19. yüzyılın sonuna kadar devam edecek diyebiliriz. Bu beldeyle ilgili en önemli iki tane tanıklığımız var. Birincisi İbn Batuta, Aydınoğulları Beyliği döneminde 1330'larda burayı ziyaret edecek ve burayla ilgili çok olumlu gözlemleri var. Buranın çok müreffeh bir belde olduğu, müderrislerinin padişahlar gibi refah içinde yaşadığına dair böyle bir tanıklığı var. Burayla ilgili ilginç de bir şey var. İlginç bir anısı var diyebilirim. Bunu okumak istiyorum. Türk İslamı ve Arap İslamı arasındaki farkı gözlemleyeceğimiz bir anı diyebilirim. İbn Batuta Sultan'la otururken başında kuyruklu sarı ile yaşlı bir adam gelip selam veriyor. Kadıyla müderris ayağa kalkıp bu yaşlı adamın selamını alıyorlar. Adam sultan elindeki sedire oturunca sultana Kur'an okuyan hafızlar geride kalıyor. İbn Batuta bu duruma şaşırıyor. Yani bu adam kim ki hafızların önüne oturacak birisi diye. Kim bu adam diye müderrise soru soruyor. Müderris diyor ki bu ihtiyar Yahudi bir doktordur. Hepimiz muhtacız ona. Gördüğün gibi hükümdar ona çok saygı gösteriyor. Biz de ayağa kalkar onu hürmetle karşılarız deyip cevap verince İbn Batuta şaşırıyor. Yani nasıl bu adamlar bir Yahudi'yi hafızların üstüne oturtur diye. Ve kızıp orada bağırıp çağırmaya başlıyor. Sultan tabii diyor yani bu adam geldi mecliste niye bağırıp çağırmıyor benim misafirimin önünde diye. Ve İbn Batuta'nın dediklerini tercüme etmesini söylüyor müderrise. Müderrise tercüme edince Sultan şaşırıyor. Yahudi doktor mosmor oluyor ve kalkıp gidiyor. O şekilde ilginç bir 14. yüzyıl Anadolu'sundan antisemitizm. Burada Türk İslamı ile Arap İslamı arasındaki farkı da tabii burada nükte yapalım. Bu şekilde aktarmış olalım.
Peki şey mi? Bu Aydınoğulları döneminden beri hep Birgi kasabası işte hem matematiksel pozitif bilimler var hem de böyle dini bilimler var. Beraber mi ilerleyen bir şey var, geleneği var?
Tabii yani medreselerde de o dönemde zaten böyle bir ayrım yok. Yani hepsi işte İslami ilimler, hadis, fıkıh, tefsir, kelam ile tabii alet ilimleri, dil bilimleri ve o dönemin diğer pratik ilimleri, astronomi olsun, tıp vesaire olsun. Bunlar hepsi beraber veriliyor diyebiliriz.
Tabii bir de şey azınlıklar muhtemelen Aydınoğulları'nda olan Yahudi doktor gibi Osmanlı döneminde de farklı geleneklerden, farklı dinlerden ilim adamları var.
Tabii yani o dönemde bu ilimleri aktaran bir tıbbiye kurumu yok. Dolayısıyla bunlar el vermeyle dolaşıma giren ilimler. Dolayısıyla bu ilimler baştan beri azınlıkların elinde olduğu için mesela Fatih'in de doktoru mesela Yahudi. Hatta işte zehirleme ile ilgili anılar var, biliyorsunuzdur. Bu şekilde diyebilirim. Aydınoğulları Beyliği döneminden sonra 1420'lerde burası Osmanlı'nın eline geçecek. 1450'lerde yaklaşık 1200 nüfusu varken 1600'lere kadar nüfusu 4500'e çıkacak. Yani bu dönemde yavaş ama düzenli bir gelişim gösterecek. Tabii vakıf sayısı da ona göre oranlı olarak artacak. 1600'lerde ise Celali isyanları Anadolu'yu kazıp kavuran malum bir felaket. Bu konuyla ilgili Oktay Özel'in Türkiye 1643 Goşa'nın Gözleri adlı kısa eserini önerebilirim. Amasya'nın oradaki köylerini inceliyor ve köylerin %80 oranında nüfusun kaybolduğunu anlatıyor. Burada da benzer bir tabloyla karşılaşıyoruz. 1600'lerindeki yaklaşık 4500 nüfus 600'lerin ortalarına doğru 1200'e düşecek. Yani şöyle söyleyelim, 17. yüzyıl boyunca özellikle başlarında Anadolu şeye dönecek. Vahşi batıya dönecek diyebiliriz yani.
Peki Birgi kasabası ilimde ve işte o medrese kültüründe 1600'lerde mi görüyor?
1600'lere kadar aynen 16. yüzyılda görecek, 1570'lere doğru. İkinci bir Rönesansı da var. Bu da 18. yüzyılda olacak. Medreselerin çoğunda vakfiye kayıtlarına baktığımız zaman çoğunun 18. yüzyılın boyunca tarihlendiğini görebiliyoruz.
Yani iki defa zirveyi gördü. Arada Celali isyanlar nedeniyle Osmanlı Devleti isyancıları bastırdı.
Şöyle, tabii yani mesela ünlü bir Celali isyancısı var. Adının Cennet Kârı ya da Cennet Karı olması lazım. Hangisi bilmiyorum nasıl telaffuz edildiğini. Cennet Karı mesela Birgili ve Osmanlı onu yakalayıp Birgi'de idam edecek. Yani hem yerel halkın kendi savaşları, iç savaş gibi bir durumda ölmesi hem de devlet tarafından oradaki isyanın bastırılması. Tabii bu koşulların da yarattığı bir istikrarsızlık var. Can güvenliğiniz yok. Yani Evliya Çelebi bile o dönemde bürokrasinin en üstüyle bağlantılı bir kişi olmasına rağmen muhafız alayıyla beraber geziyor. Yani o
Ya peki Birgi'nin bu ilk yükselişi Osmanlı'nın ademi merkeziyetçi politikasının bir eseri mi? Yani orada doğal süreçte oluşan bir medrese kültürü var.
18. yüzyıl için öyle. Devletin merkezi otoritesi azalıyor. Dolayısıyla bütün bölgelerdeki, mıntıkalardaki artı değer orada kaldığı için özellikle mesela Çakırağa Konağı var. Yani çok güzel bir sivil mimari eseri. Hani Safranbolu evleri onun yanında halt etmiş diyebiliriz. Oraya kesinlikle gidilip görülmesini tavsiye ederim. O mesela tamamen oradaki ademi merkeziyetçiliğin sonucu. Yani orada bir yerel mültezimlerden birisi Çakırağa'yı inşa eden.
Peki abi ben bu kadar konuştuk da yani ne kadar bir medreseden ya da ilmi müktesebattan bahsediyoruz. Benim Birgi ile alakalı bildiğim tek alim İmam Birgivi diye bir adam işte bu medrese kültüründe ya da ne bileyim İmam Hatiplerde falan okutulan klasik Arapça kitaplarının yazarı bir hoca var. Onun dışında çok bilgi sahibi değilim.
İmam Birgivi'nin hocası Hoca Ataullah Efendi, 2. Selim'in Manisa'da şehzadeyken hocası ve bu bağlantıları sayesinde Birgi'de bir Darül Hadis medrese kurulmasına ön ayaklık edecek. Oranın da ilk müderrisi Mehmet Efendi, daha sonraki adıyla Birgivi Mehmet Efendi olacak. Ömrü boyunca çünkü orada müderrislik yapıyor. Tabii burada şundan bahsedebiliriz. Burası o dönemdeki şehzadelerin, özellikle Manisa'daki şehzadelerin eğitim aldığı önemli bir kurum. Yani dediğim gibi Batı Anadolu'daki Amasya neyse, Amasya şehzadeleri için nasıl bir merkezse, burası da oradaki şehzadeler için, Manisa'daki şehzadelerin eğitim aldığı temel kurum.
Hı hı.
Fatih'in bile buradaki Kale Medresesi'nde eğitim aldığı söyleniyor.
18. yüzyıldaki yükseliş peki ne kadar büyük?
18. yüzyılda bu dediğim gibi deminki vakfiyelerin çoğunda yani pek çok medrese var. Özel kişiler burada kolej gibi medrese açıyorlar. Bunlardan onlarca var. Yani hayır.
Finansmanını devlet sağlamıyor mu?
Yani burada tabii yani vakfiye, özel vakıf bunlar, özel kurumlar.
Yerel halk mı sağlıyor? Hı hı.
Buradaki Oxford benzetmesi de o yüzden önemli. Yani orada da bildiğiniz gibi mesela Oxford Üniversitesi deniyor ama orada aslında merkezi bir yapının oturması çok sonra. Orada başta ufak ufak kolejler var. Buradaki de yapı da aslında merkezi böyle bir tek bir Birgi Üniversitesi gibi bir şey söz konusu değil. Ama Oxford'da dediğin gibi böyle zaten. Yani şehrin merkezinin biraz dışında taşrada tamamen eğitim odaklı. Yani Birgi'de mesela çoğunlukla eğitim odaklı ilmi bir merkez. Dediğim gibi pek çok medresenin bütünü diyebiliriz.
Peki vakfiye düzeniyle yükselmiş 18. yüzyılda ikinci bir Birgi şeyi var. Sonra Osmanlı Devleti de çöküyor. Merkeziyetçi bir yapıya bürünüyor şeyle beraber, Tanzimat'la beraber. Birgi'nin akıbeti bu modern Türkiye'ye ya da modern Osmanlı'ya giderken neye dönüşüyor?
Birgi'nin gerilemesinde iki temel etken var. Birincisi Tanzimat merkezileşmesi. Yani devletin artık çok daha fazla paraya ihtiyacı var. Askerin doyurulması gerekiyor. Merkezi bürokrasi bilmem 10 katına 50 katına çıkmış. Dolayısıyla bütün artı değer artık merkeze gidecek. Dolayısıyla buradaki vakıflar da sınıflandırılıp tasnif edilip artık tamamen modern devletin bürokrasi içinde eritilecek diyebiliriz. Dolayısıyla bu merkezileşme hareketi kırsaldaki, taşradaki yapıyı çökertiyor diyebiliriz. Yani artı değerin tamamen merkeze aktarılması böyle bir negatif etkiye, negatif sonuca yol açıyor. İkincisi de 1920'de burası Yunanlar tarafından işgal edilecek. 1922'de Yunanlar çekilirken burayı yakacaklar. Yani bu ünlü İzmir yangını biliyorsunuz ama tabii İzmir yangınından ayrı, yani arada mesafe var ama burayı da yakacaklar.
İzmir yangını. Yani Kütahya'dan kaçarken işte
Aynen, geri çekilirken çoğu belde maalesef yakılacak. Burası da o esnada mahallelerinin çoğunu kaybediyor. Yani dış mahallelerinin çoğu yanıyor. Hala bugün arkeolojik çalışmalar yürütülüyor ve
şu an elimizde olanlar sonradan restore mi?
tabii yani şu an elimizde olanlar yani vadinin iki tarafına kadar yayılmış büyüklükteyken şu an sadece dağın güney eteğinde yer alıyor. Tabii 2013'te köyler mahalleye çevrildiği için burası belde statüsünü kaybediyor. Şu an sadece bir köy statüsünde. Ama nüfusu 16. yüzyıldaki nüfusuyla yanlış bilmiyorsam aynı. Yani hala 1500'ler, 1200'ler, 1500'ler seviyesinde o şekilde.
1200, 1500.
Yani o 16. yüzyıldaki refah seviyesi tabii şu an görece nüfusun ne kadar arttığını düşünürsek yani çok daha gerilemiş olduğunu söyleyebiliriz. Maalesef burada milli mücadele sırasındaki felaketin de büyük etkisi oluyor.
Anladım. Taşra'daki dini ilimlere bakış Osmanlı döneminde İstanbul'dakinden farklı mı? Yani o dönem mesela böyle abi biz gidelim Anadolu'da bir şeyler yapalım. Anadolu'da ilim üretelim falan. İşte burada sahne zaman medreseleri varken o tarafa insanlar meylediyorlar mı gerçekten?
Taşra'nın biraz daha sert olduğu ile ilgili böyle bir genel şey vardır, teori vardır. İşte bu Kadızadeler Hareketi'nde Vanlı Vanizade Efendi olsun. İşte Birgivi Efendi'nin mesela para vakıfları hususunda Ebu Suud'a karşı çıkması olsun. Yani Taşra böyle biraz daha
Parayı devletten almıyorsa <laughs> fetvayı da ona göre mi veriyor?
tabii ki. Tabii ki de işte karşı çıkıyor yani para vakıfları olmaz diyor. Ama Ebu Suud Efendi işte maslahat vesaire çeşitli gerekçelerle onu meşrulaştıracak. Yani meşrulaştıracak deyince bu ilmi bir tartışma tabii ki de. Burada bir tarafın doğru ya da haklı olduğunu iddia etmiyorum. Yani o konuda fıkhi bilgim, yeterliliğim yok.
<laughs> Teşekkür ederiz abi, sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.